Hepinize merhabalar efendim. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya beraberiz. Bugün Age of History 2'de, evet, daha önceden modlarını çekmiştim ama bu sefer orijinalini çekiyorum. Age of History 2'de Akkoyunlular Devleti ile oynayacağız. Akkoyunluların ismini değiştirebilirim yakın zamanda ama Malileri kaldırıp hemen Akkoyunluları seçiyoruz. Burada ayarlarımız bu şekilde. Zorluk efsanevi, savaş sisi klasik ve elay saldırganlık %125 olarak oyunun verdiği standart ayarlarda oynamaya çalışacağız efendim. Hadi başlayalım. Uzun zamandır seri çekmiyorum. Uzun zaman oldu. Yaklaşık 3 haftadır falan video çekemiyorum. Yani çekmiyorum. Tembelliğime geldi. Konuşayım. Yani arada böyle. Ama bundan sonra düzenli videolar tekrardan gelmeye devam edecek efendim. Merak etmeyin. Artık geri döndüm. Öyle söyleyeyim. Şu askeri şuraya al. Geri döndüm. Buradan teknoloji puanlarımızı ayarlayalım. Bundan sonra videoları düzenli olarak atmaya devam edeceğim elimden geldiğince. Buradan 10 verelim ona. Buna da 10 ver. Şu araştırmaya 5 verelim. Geri kalan 8 puanımızın 4'ünü buraya. Geri kalan 4'ünü de üretim gelirine verelim ve artık teknolojiyle işimiz bitsin hocam. Akkoyunlu serisine başlıyoruz. Akkoyunlular ile oynayacağız. Akkoyunlu devletini güçlendirip amaçlarına ulaştırıp yenemediğimiz Osmanlıları yenmeye, bölgenin süper gücü olmaya çalışacağız. Karakoyunlularla aramızı iyi tutmaya çalışalım abi. Aksi takdirde Karakoyunlular bayağı bir. Şu üç devletle, çevremizdeki üç devletle Memlük, Osmanlı ve Karakoyunlu'yla ilişkimizi iyi tutarsak gerisi rahat abi. İlerleyen zamanlarda Memlük, Timur'a da bir göz kırptık mı? Tamam. Bu arada oyundaki orijinal rengi böyle değildi. Ben değiştirdim. Öyle söyleyeyim efendim. Ondan sonra burada Kobani'nin asimilasyonu varmış. Asimilasyon eksikliği varmış. Halledelim hemen, başlatalım onun asimilasyonunu. Evet, tur geçelim ve devam edelim. Ne yapacaktık? Ha, şuradan devletin adını Akkoyunlulardan Akkoyunlu'ya çevireyim. Şunları silelim. Akkoyunlu devleti olsun. Heh. Evet. Böyle daha güzel oldu sanırım. Akkoyunlu. Aynen. Akkoyunlu devletinin hani demesi de rahat. Daha ak. Tabi yazı fontu biraz siyah olduğu için ve mavinin üzerinde çok şey durdu. Akkoyunlu rengi. Hani böyle siyah, mavinin üzerine siyah çok mutsuz durdu ama olsun. Akkoyunlular mavi renkte olduğu için oyunda da bir tek doğru düzgün maviye benzer renk bu olduğunda böyle ayarlamak istedim.
Ben aslında bu rengi bulmak için o kadar çabaladım ki. Yani hani bu renk tonunu ayarlayabilmek için fazlasıyla çabaladım abi. Her neyse, Hasankeyf'e saldıralım. Bir yanlışlıkla şu pencereyi açıyorum ya. İstatistik penceresini açıp duruyorum. Her neyse, evet, 2053 asker kaldı burada. Hızlı bir şekilde buradan bir Trabzon seferimiz yok mudur şimdi? Vardır. Bir Trabzon seferine gidelim. Erzurum'a doğru yönelelim. Aslında Akkoyunlular bir Trabzon seferi yapmamıştır ama saldırmamışlardır Trabzon'a, özellikle Uzun Hasan döneminde, önceki dönemlerde saldırmışlardır ama. Evet, mesela Memlük bana hakaret etmiş. Ben bunu yapamam yani. Bu olmaz. Memlük. Neden yani? Ben şuradan Karakoyunlu'yla da aramızı toparlamak adına Karakoyunlu'ya da savaşı ilan ettirip. Bunlar diplomatik hamlelerdir hocam. Herkese bu Trabzon'un herkes arasını bozacağım. Timur'la da arasını bozacağım. Ki Timur'la da aram iyi olsun. Zira Karakoyunlu'yla Karakoyunlu'yu yenmek için Timur'la beraber saldırabiliriz. Evet, dünyanın kişiyle dünyadaki herkesle hemen hemen savaşta. Ben de savaşa giriyorum. Ve bu şekilde Trabzon İmparatorluğu'nu paramparça edeceğiz hocam. Evet, bu sefer fazla asker basamadın. Bazen öyle fazla asker basıyor ki bu. Ordularınızı eritebiliyor yani. Ama bu sefer basamadın. Trabzon ne oldu? Bir yavaşlama var sanki hani sende. Miladın doğdu, miladın şey yaptı artık. Miladını geçti. Miladın mı geçti derler, öyle bir söz vardı. Miladın doldu. Evet. Miladını doldurdu artık Trabzon ve burada şu andan itibaren o devletin sonuna geldik. Halbuki daha 1461'e kadar yaşamamız artık. Eğer gerçek tarihe bakacak olursak. Ve ben daha Karakoyunlu'yla yeni aramı düzeltmiş olmama rağmen Karakoyunlu devleti bana hakaret etmeyi kendine uygun gördü. Kendine mahsur gördü. Yorum yapamıyorum yani. Hani yorum yapamıyorum, ne diyeyim yani. Ne diyeyim abi. Karakoyunlu. Kendine çok uygun bir müttefikini kaybediyorsun şu an. Benim gözümden giderek düşüyorsun, farkında mısın? Her neyse. O zaman Osmanlı, Timur ve Memlük'e sarılacağız. Abi aksi takdirde yani şu Memlük'le bile aramızın kötü olması durumu ciddileştirir ki Memlük'ün Karamanoğulları, Osmanlı ve Candaroğulları ile arası kötü zaten.
Kıbrıs'ta da arası kötüymüş. Vay be, bayağı kişiyle arası kötü yani. Karakoyunlu'yla zaten kötü. Timur'la fena değil derecesinde. Araları o kadar iyi de değil, kötü de değil. Her neyse. Biz buradan yeni aldığımız toprakların asimilasyonunu başlatalım. 50 turluk asimilasyonlar başlatalım ve yolumuza devam edelim. Akkoyunlu Devleti olarak. Akkoyunlu Devleti şanına şan kattı, toprağına toprak kattı. Karakoyunlu'nun bir durumu var mı? Evet var. Buradan askeri erişim almış. Askeri erişimi ne zaman bitecek? Ona göre ben Meseti'ye dalacağım. 13 tur. 33 tur mu? Ne yaptın oğlum? 33 tur ne ya? Harbiden 33 tur yazıyor. Yani ben 33 tur boyunca şeye dalarsam, 33 tur içerisinde bu Meseti'ye dalar isem, saldırırsam Karakoyunlu askerlerini de biçeceğim için Karakoyunlular bana saldıracak. Bu manada dikkat edeceğiz ve Karakoyunları kesinlikle üzerime çekmeyeceğim. Çekmemeye çalışacağım yani. Onlar bana yamuk yapmadığı sürece ben de onlara yamuk yapmayacağım kardeş. Bunlar öyle, bu işin raconu bu yani. Devlet yönetiminin şeyi bu, sistemi bu. Buradan şöyle bunları da inşaat edelim. Kobani'de bir kule yapalım. O Memlük'ün askerini gördüm. Burada 330 askeri varmış Memlük'ün. Bu arada sınırı evet, gözetleme kulesi falan dikmeniz şeyi çok önemli hocam. Burada kale falan dikerseniz sınırınıza, eğer siz onun sınırında asker biriktirirseniz o göremez. Yani hangi devletin sınırına diktiyseniz o devlet göremez sınırda asker olup olmadığını. Ama siz buradan gözetleme kulesi dikerek, kale kule yaparak çok rahat bir şekilde işinizi halledebilirsiniz. Ben de o şekilde yapmaya çalışıyorum şu an. Devletin ekonomisini falan geçtim hocam. Sınır şehirlerime kaleler kuleler yapıyorum. Kaleler kuleler dikiyorum ki güvenliğimiz had safhaya çıksın. Evet, hızlı bir şekilde buraya da bir kule diktik, kale diktik. Ve şu Giresun'a da bir gözetleme kulesi dikelim. Evet, 2000-2000 gelir geliyor bana. Hemen şuradan şu şekilde devam edelim. Şu şekilde devam edelim ve evet, burada Siirt'in tekrardan asimilasyonu gelmiş. Beni o yüzden ikide bir dürtüp duruyormuş. Orada bildirim gelip duruyormuş. Heh. O bildirimi de hallettik. Artık bir daha bildirim gelmez oradan. Buradan ben hemen kale yapalım Giresun'a da.
Giresun normalde Candar'ın iliydi. Trabzon'un eline geçti. Osmanlı'da Hakit'ten sonra Osmanlı'da yurt tuttuğu bir yer. Trabzon sonradan ele geçiriyor burayı. Yani ele geçirmiş. Ben oyunun yalancısıyım çünkü tarihte böyle bir şey olduğunu bilmiyorum. Oyundaki tarihe de ne kadar güvenebileceğimiz malum yani. Oyun harita sistemine göre senaryolarının gerçekçiliğine güvenmek haksızlık olur ki Giresun'a ben ne yapıyorum şu an? Evet, bayağı bildiğiniz atölyede yapıyorum. Maşallah. Giresun'a bayağı düştüm, abandım. Çiftlikte yap. İyi, madem hazır gelmişken çiftlikte yap da ekonomi büyüsün. Heh. Evet. Bu şekilde ekonomimizi büyüttük. Gelişimimizi sağladık. 56. tura geldik. 55. tura geldik. Pardon, 54. Görmemişim. 54, 55, 56. turdayız. Tık efendim. Şimdi bir tek doğu sınırım kaldı. Şu Bitlis sınırıma, Bitlis ve Meseti sınırını şuralara kaleler, kuleler döşemek kaldı. Valla ben güvenliğimi had safhaya çıkartacağım hocam. Had safhaya çıkartacağım. Şuraya da bir kale kule yapalım ki. Evet. Bir tur sonra da buraya kule yap. Ki neye hikmetse gözetleme kulesi atölye yapmaktan daha pahalı. Evet, burada da 71 askeri varmış Fadıl'ın. Onu gördük. Buraya bir atölye yapsana sen. Hadi. Atölyeler ne kadar ucuz ya. Her neyse. Şuradan bir kale yapalım. Yani şehirlerimizi geliştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir tur sonra burada da kalemiz tamam ki burada bayağı sınırımda bayağı bir asker bekletiyormuş Karakoyunlu. Buralara kale yapmak iyi olacak. Şuraya da bir kule yaparsak Karakoyunlu'nun bana şey yapıp yapamadığını göreceğiz hocam. Hadi bakalım. Ha, evet. Hakkari'de asker biriktirmiyormuş. Burası Hakkari miydi? Herhalde sanırım. Bakayım, aynen Hakkari'de askeri yokmuş Karakoyunlu'nun. Ama bu demek değil ki benim sınırımda asker toplamıyor. Bayağı bildiğin benim sınırımda asker toplamış ya. Ayıp değil mi? Karakoyunlu. Ayıp değil mi? Sana sorarım. Şuraları da hızlıca gözetleme kuleleri yapalım. Dikelim. Abi ve bu videomuzun sonuna gelelim yavaş yavaş. Artık videolar 10 dakikada artık yapabildiğimiz kadar yapacağız. 10 dakikada falan yapabildiğimiz her şeyi yapmaya çalışacağız. Buraya da bir çiftlik yaptık. Bingöl'e. Evet hocam, buraya bir kale yapalım.
Hızlı bir şekilde kale. De kuleler niye bu kadar pahalı ya? Arkadaş 5000 lira, 5000 altına kule mi yaptırılır? Gözetleme kulesi. Evet. Buraya da kule yaptırdık ve artık şuraya kale kule yaptırmamıza gerek var mı? Var. Çünkü Bitlis'e falan Karakoyunlu'yla büyük bir savaşa girerken Karakoyunlu bizim askerlerimizi görmemeli girmeden önce. Sınırda asker topladığımızı görmemeli. Görürse ona göre önlem alır. Gerçi yapay zeka o kadar akıllı mı orasını bilmiyorum ama. Şu Muş'a da yapalım kalemizi. Devam edelim. Evet efendim. Karakoyunlu sen yine mi bana hakaret ettin? Bakayım mı? Karakoyunlu bana... Arkadaşım bir dur ya, bir dur, gözünü sevdiğim bir dur, hakaret edip durma. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi Karaman'ı doğru yönelsem, aynen. Ben doğuya doğru yöneleyim, Karaman'a falan doğru yöneleyim ki şey olmasın. Yani batıya doğru yöneleyim. Pardon, doğuda Karakoyunlu var. Karaman'a doğru yöneleceğim. Bir sonraki bölüm büyük ihtimal Ramazan'ı falan alırız. Yani Dulkadir'i Ramazan'ı alırız. Belki Karakoyunlu, Karamanoğulları'na da dalarız. Meseti'yi falan da alırız bir sonraki bölüm. Bunlar olacak şeyler. Evet efendim. Kırım Hanlığı bana yine savaş ilan etti. Yani ben Akkoyunlu oynarken yani bu Kırım Hanlığı muhakkak bana savaş ilan ediyor. Abi yani neden böyle yapıyor ben anlamış değilim. Oha, bu kadar sınırın, bu kadar şey yapıyorum, asker bastım orada. Evet, Kırım Hanlığı. Şöyle hocam Great Horn. Valla bunu yapmak zorundayım. Aksi takdirde ben mümkün değil, yenemem. Oyunun başında olduğumuz için bu şeyi kullanma hakkını kendime veriyorum. Uygun görüyorum derken İmreti'den geçiş izni almış. Bu bana sıkıntı yaratır. Olmaz. İmreti saldırsan. Geçiş izni vermiş. İmreti'ye bak sen. Sana da bugün saldıracağım İmreti. Allah Allah. Aramız o kadar iyi. Sen niye geçiş izni veriyorsun derken Karaman Dulkadir'e... Karaman... Ne oluyor lan? Karaman Dulkadir'e dalmış. Dulkadir yuttu. Memlük de Karaman'a saldırıyor. Karaman'la Memlük'ün arası bozuldu. Oo. Evet efendim. Sonraki bölüme bayağı olaylarımız olacak. Karaman geç hadi. Sen Bitlis'e de mi saldırdın? Allah senin davul etmesin var ya, Allah seni davul etmesin. Her neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça